Şimdi kahve uzmanı Yunus Çakmak burada. Yani kahve, bence kahve gerçekten bir uzmanlığı hak ediyor. Ee, öyle biz yapıyoruz ama rastgele yapıyoruz.
Tabii ki. Ya rastgele, çünkü rastgele de yapmadaki kastımız iyi çekirdekleri seçemememiz ve iyi muhafaza edemememizden geliyor. İyi muhafaza ettiğimiz takdirde çok iyi çekirdekler ve çok iyi kahve içecekleri e, temin edebiliriz elimizdeki imkanlarla.
Evet. Şimdi e, on iki yıldır Yunus Çakmak kimdir? Azıcık ondan bahsetmek istiyorum. Nasıl böyle bir kahve konusunda e, bir şeyler söyleyebiliyor dersiniz. E, barista olarak çalış, çalışıyor. E, barista ne demek?
Barista İtalyanca kahve barmeni demek. E, soğuk sıcak kahve bazlı e, ve süt bazlı ürünleri hazırlayan kişi demek. Tabii bunun dışında kahve makinesinin işte arızalandığı zaman tespitini sağlayan kişi, yeni yeni ürün reçeteleri çıkartan kişi.
Kahvelerden karışımlar oluyor, soğuk kahve oluyor, sıcak kahve oluyor, filtre kahve bin türlü makineyle bin türlü şekilde oluyor.
Tabii tabii sıcak kahve. Yeni şu anda yeni trend üçüncü nesil kahveciler çoğaldı. Daha da çoğalır inşallah. Ümit ediyoruz.
Siz hem de baristaları yetiştiriyorsunuz.
Tabii baristaları yetiştiriyoruz. E, baristaları yetiştirirken devlette çalışmalarımız oluyor. Kimsesiz çocukları alıp yetiştirip çalışmış olduğumuz, e, mesela ürün tedariğini sağlamış olduğumuz kafelerimize o personeli yetiştiriyoruz.
Evet, sana bu konuyla ilgili bir şeyim vardı. Çünkü kimsesiz çocukları yetiştirip hani e, pastacılık o alınacak mı? Notlarımın arasında anlatacağım diyor. E, bu konuyu çok önemsiyorum. E, gerçekten e, o çocukların kazandırılması için bu işler çok güzel.
Evet, eğitimlerini verip sertifikalarını tamamladıktan sonra zaten İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanımız Faik Yılmaz'la birlikte çalışmalarımız devam ediyor.
Tebrik ediyorum.
Yetiştirip belgelerini verdikten sonra bir yere yerleştirip işbaşı yapıyorlar. Para kazanıp kendilerine e, ve milletimize hayırlı bir evlat yetiştiriyoruz.
Ya bu çok güzel bir şey. Bunu yapmaya kesinlikle devam edin ve çoğaltın miktarı <laughs> çocukları.
İşte devletimiz sağ olsun yardımcı.
Ee, iki hafta önce bir kahve festivali olmuştu. Oraya katıldınız mı?
E, kendim gittim.
Karaköy'de.
Çok güzeldi. İnşallah düzenleyen arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum.
Ee,
Bir grup düzenledi. E, her sene hmm, düzenleyen grup.
o grupta benim yeğenim de e, vardı.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Onların arkadaşıydı. Çok güzel. Ben de ondan duydum. Hakikaten kahve. E, peki biz iyi bir çekirdek kahvesini, iyi bir Türk kahvesini nasıl anlayacağız? Nasıl yapacağız? İyi bir Türk kahvesi yapmasının bir sırrı var mıdır? Hadi hepsinden gidelim.
Tabii öncelikle e, Türk kahvesini her zaman çekirdek olarak almalarını tavsiye ediyoruz.
Eskiden böyleydi. Şimdi bunu yapmıyoruz.
Tabii çekirdek olarak alıp zaten bu değirmenler artık her yerde satılıyor. El değirmenimizde öğütüp ihtiyacımız kadar bir bardaklık, iki bardaklık, üç bardaklık kadar öğütüp o şekilde tüketmemizi öneriyoruz.
Hatırlayan var mı? Evinde Türk kahvesi çekilmeden Türk kahvesi bilir miydiniz? Bilmezdik. Hep değirmenimiz vardı.
Hep tabii çe- çeyizlerimizde bile vardı.
Evet. Bak biz ne zorluklar çektik. Aman. <laughs> Biz bak bak yani yalan söylemiyorum valla.
Şöyle koklatayım ben.
Bak.
Şimdi bununla öbürü arasında, yani hazır alıp kullandıklarımız, onlar da kötü değil, çok iyileri var ama şu taze taze çekme, bu mutlaka böyle yapılırdı bak, ama kolay değildir bunu çekmesi ha.
Bir de evet serttir. Çünkü en inceyi alıyoruz un gibi elediğimiz için, öğüttüğümüz için Türk kahvesini zordur biraz.
Sert. Hmm. Ay çok güzel. Evet. E, yabancılar çok rağbet ediyorlar şimdilerde. Kapalı çarşıdan gelip bu şeylerden alıyorlar, öğütücülerden.
Tabii. Çok da gelişiyor yani bunların efendime söyleyeyim öğütmesi, değirmenin bıçakları falan bayağı bir gelişiyor. E, geliştikçe kahve de iyi yerlere geliyor ve insanlara önerdiğim kahve adına en büyük önerdiğim şey sürekli aynı kahvede kalmasınlar.
Hı hı.
Genellikle yeni nesil kahvecileri e, tavsiye etmelerini, şey e, tercih etmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü sürekli farklı kahveler içtiğimiz, mesela bizim coffee shop'umuza bir müşteri, misafir geldiği zaman garsonumuz ya da baristamız hoş geldiniz. Ben bir filtre kahve içebilir miyim? Ya da ben instant kahve içebilir miyim?
Diyor.
Tabii bizde Kolombiya Huila kahvesi var. İşte şu metre yükseklikte yetişiyor. İşleme yöntemi sulu yöntem. Toplama yöntemi şöyle. İşte efendime söyleyeyim yağmur ormanları kahvesi. İçtiğiniz zaman çikolata, yaban mersini en son ağzınızda frambuaz tatları bırakıyor gibi künyesi var. Her kahvenin farklı farklı. Bugünkü size getirmiş olduğum kahve ise
Aa çok güzel.
evet
Yani gençler buna çok ilgi duyabilir. Çok güzel bir şey.
tabii
Bütün kahvelerin bir değişik şeysi var. Bize bazen söylüyorlar ama anlamıyoruz.
hepsinin daha şu an
Hani kahve zincirlerine gittiğimiz zaman şöyle böyle diyorlar ama e, bilmiyoruz yani.
ya ülkemizde zaten üç kuşak olarak geldi. Instant, granül kahve.
Instant kafe ne?
Granül kahve e, o belirli fermente işlemlerden geçtikten sonra onu pek fazla tavsiye etmiyoruz. Kahve severler için. Çünkü e, onda kahvenin bir aromasını alamıyorsunuz. Sadece içtiğiniz zaman vücudunuzun kafein ihtiyacını ve e, bir kahve içme alışkanlığınız oluyor.
Karşılıyor. Yani kahve içmek as- aslında büyük bir e, zevk, bir kültür, bir e, tat, damak e, yelpazesi var.
Tabii tabii. Şaraptan daha geniş bir karakteristik yapısı var.
Evet. Şimdi e, Hürrem Sultan kahvesi nasıl yapılır ve ne şekilde ikram edilir?
Evet.
Hadi hepiniz şimdi bu kahveyi öğrenin ve kendinize birer Hürrem Sultan kahvesi yapıp için. E, demin balkonda kahve içen sevgili seyircime öncelikle söylüyorum. E, isim unutuyorum şu anda. Efendim? Yok, e, bakacağım şimdi. E, nasıl yapılır Hürrem Sultan kahvesi?
Şimdi biz bunu araştırırken Hürrem Sultan'ın önce kahveyi sert bulup daha sonra lokumla ve daha sonra e, lokumu cezvede eritip çifte kavrulmuş ya da sade lokumu cezvede eriterekten o lokumun aromasını kahveye verdiğini öğrendik. Daha sonra araştırmalarımız sonucunda meyve de ilave ettiğini gördük.
Hı.
Biz bugün kurutulmuş meyvemizi ve bitter çikolatamızla birlikte öncelikle blenderımızdan geçireceğiz. Un kıvamına getireceğiz.
Kahveyi.
Kahveyi değil, kurutulmuş meyvelerimizi de bitter çikolatamızı.
Evet, hadi buyurun. Ay şu kahve şeysi çok güzel. Eskiden benim vardı bunlar. Ne yapmışım, ne olmuş? Ha, bitter çikolatayı koyuyorsun.
Ananas, kurutulmuş portakal, çok azıcık kivimiz, azıcık tarçınımız.
Anlatılmaz. A- ananas. <laughs>
Bunları ilave ediyoruz. Bunu
Bir gösterelim kameraya şöyle.
Ha. Ee, Gülsen Yalkın'mış seyircimiz. Gülsen'cim bak bunları katacağım bundan sonra kahvene. Ay kim bilir nasıl olacak. Hadi bugün ben sizin Hürrem'iniz olmaya razıyım. Evet.
Şöyle gösterelim.
Evet. Öğütüldü. Şöyle geleyim. Bunlar. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bundan bir ölçek cezvemize ilave ediyoruz. Ve bakır cezve genellikle tercih etmelerini tavsiye ediyoruz.
Evet, bu bakır cezve de çok önemli.
Bakır cezve ve muhakkak tahta kaşık.
Hı hı.
Çünkü kahvemizin aromasını almaması için. Kullandığımız kahve de Etiyopya Sidamo kahvesi. Natural pulp bir kahvedir, doğal.
Bu Etiyopya kahveleri çok e, önemli, Afrika kahveleri.
Afrika kahveleri çok muazzam tatsal profile sahip bir kahvelerdir. Sütümüz.
Ne? Türk kahvesine.
Tabii sütlü. Sütümüzü ilave ediyoruz.
Sütlü mü yapıyorsun?
Evet, sütlü. Ya su olarak da kullanabilirler ama sütlüyle daha güzel tatlar alabiliyoruz tabii ki.
Güzel oluyor. Biz eskiden sütlü Türk kahvesi çok yapılırdı. Kabul günlerinde ee, çay bardağıyla verilirdi.
Evet, evet, evet.
<laughs> Evet, doğru, ben de.
Ocağımıza koyup.
Aa, Mustafa bunu da seveceksin. Hürrem Sultan da ağzının tadını biliyormuş dermiş.
Evet.
Hmm. Kahve de çok koymadın öyle, kahveye boğmadın yani.
Tabii çünkü meyveler biraz baskın geldiği için tabii şeker koymuyoruz.
Şeker koymuyorsun, onların aroması ve tadıyla pişiyor.
Ya bu vücudun hazım olarak ve bağışıklık sistemini güçlendiren bir kahve.
Bunu neyde ikram ediyorsun, neye koyuyorsun?
Bunun özel bir fincanı var.
Ha, fincanı var. Ha, bu fincanlardan bende de var. Böyle mi? Ee, pişti mi?
Şöyle altlı yok kaldırdım ben. Şöyle altlığıyla beraber. Birkaç sefer kaldırıp karıştırıyoruz. Çünkü hemen karıştırdığımız zaman kahvemiz demlenmiyor.
Normalde pişirirken de böyle mi yapmalıyız?
Tabii tabii. Sürekli otuz saniye, toplam iki dakika falan sürüyor.
Karıştırıyoruz.
Karıştırıp.
Ee, şimdi filtre kahvelerden de bahsedeceğiz. Ee, damıtma usulü kahve yapmayı da e, göstereceğiz.
Cold brew, soğuk demleme, on iki saatte süren bir demlememiz.
Soğuk demleme. Soğuk demleme Ömer şurada duruyor. Bir taraftan da onu da gösterelim. Vakit kalmaz, göster.
En üstündeki kahve kirazı meyvesi.
Buz.
Şimdi kahve toplandıktan sonra belirli işlemlerden geçiyor.
Ha.
Dışındaki meyvesi alınıyor. Dışındaki meyvesini biz yurt dışından kurutulmuş olarak getirttirdik. Onun ayrıyetten çayını da yapacağım size.
Ha.
Ve o tabii kahve kirazı meyvesi.
Kahve kirazı. Böyle damıtılarak, damlayarak, damlayarak e, Bebek'te bir e, kahveci biliyorum. Bu yöntemle e, kahveler yapıyor. Bu damıtma yöntemiyle. Bu yavaş yavaş damıtılarak oluyor. Çok çok güzel.
Kahvemiz hazır.
Yani her şeyin bir e, şeysi var, inceliği var değil mi?
Suyumuzu içip ağzımızı çalkalıyoruz.
Şimdi e, burada kahvemiz oldu. Hürrem Sultan kahvesi böyle bir şey. Suyumuz da yanın. Önce ağzımı mı çalkalıyorum?
Önce ağzımızı çalkalıyoruz.
Hmm. Ağzımdaki diğer tatlar gidiyor.
Diğer tatları yok ediyoruz, evet.
Ee, ben çok sıcak yalnız, birazdan içeyim. Bakayım çok mu sıcak? Hmm. Değişik.
Meyveler, bitter çikolata.
Hmm. Çok güzel bir kahve. Evet. Şimdi filtre kahve. Ben e, kahveyi filtre kahve olarak çok tercih ediyorum. E, çok seviyorum. Alıyorum ama paketinden şöyle bir kavanoza almamamı öneriyor barista kardeşim.
İhtiyacınız kadar alıp, çekirdek olarak alıp yine aynı şekilde el değirmenleriyle ihtiyacınız kadar birer bardağına göre tabii.
Çekirdek olarak al ablacığım sen bunu diyor. Peki bu e, kağıda uygun mu bu değirmen?
İncelik kalınlık ayarı vardır değirmenlerde. Her şekilde incelik kalınlık ayarını yapıp kullanabilirsiniz.
Ha. E, peki kağıt için nasıl bir incelik olması lazım kağıt filtre için?
Espresso'dan yani e, şu anda kullandığınız bir ölçü var mıdır ayar olarak filtre kahvede?
E,
French press'ten French press'ten biraz kalın ayarda öğütmeniz lazım.
ha kalın ayar güzel.
Makinede demliyorsunuz değil mi?
Evet, makinede demliyorum.
Tamam. French press'ten biraz kalın.
French press'te de yapıyorum. E, benim kızlarım French press'te demliyorlar mesela.
French press için de French press için de e, üç yüz mililitre suya on sekiz nokta beş gram kahve koymamız gerekiyor.
Ay ne diyorsun ya, on sekiz nokta beşi nasıl ölçeceğiz?
Ve ve terazi, küçük bir tane terazi alıp teraziyle e, çünkü tabii
Ha, terazimiz var burada, bir dakika ya. Teraziyle ölçüyoruz. Ee, kahvemizi, suyumuzu şöyle. Bunun su neresine konuyor?
şimdi doksan iki ile doksan beş derecelik suyumuz. Öncelikle kağıdımızı katlayıp e, bu demleme ekipmanımız yine üçüncü nesil yeni trend bir demleme yöntemimiz.
Koyduk. Evet, e, görüyorum ben bunu yabancı internet sitelerinde gördüm.
Bunun mesela tabii bunun en büyük özelliği bir bardak içeceksiniz. Bir bardaklık demliyorsunuz ve bunda suya müdahale edip suyun demlemesini, yani kahvenin demlemesini ve ön tatlarını, tatsal profilini daha ön plana çıkartıyorsunuz bunda. Kahvenin bütün her yerini ıslatıyorsunuz. Öncelikle kağıdımızı ıslatıyoruz.
Kağıdı. Hmm.
Tabii. Kağıdımızı ıslatıyoruz.
Döküyor muyuz yoksa?
Suyumuzu döküyoruz tabii ki. Hem kullanmış olduğumuz altında fincan varsa fincanımız ıslanıyor hem de kağıdımız ıslanıyor. Kağıdımızı oturtturup tekrardan daramızı alıyoruz. Yine aynı şekilde Etiyopya'mızı Türk kahvesine göre değil, filtre kahveye göre kavurduğumuz Etiyopya'mızı öğütüyoruz. on iki gram.
Kavrulmalar da farklı oluyor.
Tabii kavurmalarımız da farklı. Burada hatta bir kavurma gerçekleştirelim. Bu tür kavurma makinalarını e, coffee shoplar dükkanlarında e, hem dükkanı kokutmak hem şov amaçlı.
Ee, şov amaçlı.
E, bazı müşterilerimiz evlerine alanlar da oluyor bunları. Çünkü kahveye deli gibi aşık olan insanlar var.
Evet.
Yanında şöyle bir değirmeni, şöyle bir demleme, e, demleme ekipmanı olan insan her yerde, dağcılıkta, uçakta
Yapabilir. Evet. Biraz hızlanalım. Biraz hızlanalım. Çok anlatacağımız şey var.
kahvemizi öğüttük.
Ben o kahveden bir tane yiyorum, çekirdekten. Çok severim.
Bunda gramajlara sadık kalıyoruz. Daramızı tekrardan alıp öncelikle
Ama çok ince bir iş yapıyorsun.
kahvemizi düzeltip tabii ki tekrardan daramızı alıp kronometremizi başlatıyoruz. İlk olarak elli mililitre suyumuzla kahvemizi nemlendiriyoruz. Bu yaptığımız işlemin ismi blooming işlemi. Kahvemiz o acımtırak, karbondioksit ve baharatımsı çiçeksi tatlarını ön plana bırakıyor. otuz saniye kadar bekleyip toplam iki yüz mililitre kadar dökmeye başlıyoruz. Aralıklı aralıklı.
Hmm.
Tabii. Yine aynı şekilde. Gördüğümüz gibi kahvemiz mesela kahvenin taze mi olup olmadığının en büyük özelliği kahvemizden baloncuklar çıkıyor. İçindeki karbondioksiti atıyor çünkü çok taze.
Çıkması lazım. Ya Gülhan çok iyi ve hassas bir konu.
Çok incelikleri var.
Gülhan Hanım'la da çalışmalarımız oluyor. Kendisinin damak tadına çok güveniyoruz.
Çok.
Mesela bizim çok spesifik ürünlerimiz var. İşte baharatlı latte, sufle sıcak çikolata kahvenin dışında olan ürünlerimiz. Ve yeni kavurduğumuz kahveleri de kendisine tattırıp ikram edip o şekilde, çünkü kendisinin damağına ve tatsal profiline çok güveniriz.
Sağ olun. Sağ olun.
Mesela biz bu kahveyi Sibel'le çok seveceğimizden eminim.
Olun.
Şimdi Türk kahvemden bir yudum alayım ama önce bir çalkalayayım.
Bu işlemimizin yaklaşık iki iki buçuk dakika sürmesi gerekiyor. Eğer daha fazla sürerse kahvemiz acılaşmaya ve kötü tatlar almamıza neden olabiliyor.
Hmm.
Çok güzel. Çok güzel. Peki şunu anlatabilecek miyiz? Bunun bir e, şovu vardı.
Onu da söyleyeyim.
Buyurun sizi o tarafa doğru alayım. E, buz alıyor muyuz oradan?
Bu buzumuzu, bunun en büyük özelliği yazın o sıcak aylarda hem kahve ihtiyacımızı hem de daha iyi ve kaliteli bir kahve içmek için tercih edilen bir uzak doğu yöntemidir. Üstümüze bir litre suyu koyuyoruz, buzlu suyumuzu. Alta seksen beş ile doksan gram kahvemiz, en alta da e, damlatacağı haznemizi koyuyoruz. Biz bugün farklı bir yöntem yapıp kahve kirazımızı üzerine ilave ettik. Normalde üzerine hiçbir şey koyulmuyor.
Evet.
Daha iyi, daha e, sağlam aromalar almamız için bu işlemi gerçekleştirdik.
Şunu kapatmamız mümkün mü? Sesleri belki şey yapamıyoruz.
Hemen kapatalım.
Bu şekilde burada kavruluyor kahvemiz.
Evet.
Evet.
Bu kahvemizi içtiğimiz zaman e, bağışıklık sistemimize çok iyi gelmenin yanı sıra saatlerce ağzımızdan kahve kokusu gitmiyor.
Güzel.
Bugün yine tabii.
Ee, şimdi şurada buzların çok ilginç. Biraz hızlanmak istiyorum çünkü e, yavaş yavaş oluyor.
Tamam.
Öyle hiçbir şey birdenbire olmuyor. Bu buzlarını hemen anlat bize.
Kahvemizi buradan demlediğimiz, heh, demlediğimiz kahvemizin buzluğa koyup dondurduk.
Nasıl yaptın bu buzlarını? Ben bunu mesela filtre kahve makinesinde e, kahve arttığı zaman yazın yapıyorum. E, çok güzel oluyor. Yani kahvenin içine bu buzu atıyorsunuz. Bakın buzlar şu şekilde kahvenizin artanını e, bu şekilde dondurabilirsiniz buzlukta.
Daha öncesinde şişelemiş olduğumuz o cold brew'umuzu ilave edip isterseniz bir sade içip,
Sade mi, şeker yok değil mi?
sade, şeker falan katkı maddesi yok.
Hı. Bu ne?
Kahvenin bütün karakteristik özelliklerini, tatsal profilini rahatlıkla hissedebiliyorsunuz.
Sibel, delirirsin buna. Çok güzel bir şey.
Reklam arasında.
Gerçekten çok güzel. Ee, tam bir e, şey, çok sert ama.
Sütle yumuşatabiliriz isterseniz.
Sütle yumuşar mı yoksa su mu ilave etmeli?
Tabii. Buz eridikçe, yok su değil, buz eridikçe daha güzel tad alacaktır.
Ha, buz eridikçe, tamam. Bu öyle dursun. Çok güzel bir e, şeysi var. E, raihası diyeyim, ağızda bıraktığı e, mükemmel bir şey var. Tabii ki her işin inceliği var. En iyi kahveler sırasıyla sayacak olursak Etiyopya kahveleri, Afrika, Kenya,
Etiyopya, Kenya, şu anda çok revaçta olan Panama Geisha, Esmeralda dediğimiz çok doğal yöntemli olan bir kahve.
hı,
Afrika kahveleri, Yemen, Türk kahvesinde kullanacaksalar eğer, yani Yemen Moka Matari, Yemen Moka İsmaili kahveleri çok.
Yemen, Yemen.
Bu kahveler e, sulu yöntemler görmediği için direktmen kendi meyveleriyle beraber sun-dried dediğimiz güneş ışığında kurutuluyor ve tatsal profil olarak muhteşem tatlar veriyor. Yani Kolombiya,
Mustafa, hiç soru var mı e, acaba Twitter'da?
şu da filtre kahvemiz.
Bu filtre kahvemiz.
Evet, filtre kahvemiz hazır.
Çok sıcak.
Çay olarak da yine
Filtre kahve de bambaşka. Bizim içtiğimizle <laughs> alakası yok.
kahvemizin kirazı, meyvesi.
Kahve kirazı meyvesi. Bakın bunu da yakından göstereyim. Aa, çok güzel. Ee, kokusu. Ağaç kabuğu kokusu gibi.
Gibi. Evet.
Öyle mi?
Kuşburnu, üzüm.
Kuşburnu. Hı, hı. Ama tadında şey yok. Bir ekşilik ya da herhangi bir şey yok. Nötr bir tat. Evet.
Burada da yine farklı bir demleme yöntemimiz, vakum pot yöntemi. Altta kaynayan suyumuz sıcak suyla beraber yukarı çıkacak. Biz çayımızı ilave edip karıştıracağız. Bunu da kahvede demleyebilirsiniz.
Hı. Çay dediğim bunu.
Karıştırdıktan sonra çayımız, evet.
Peki bu neye iyi geliyor? Ee, bir şey var mı bundan?
Bu e, kahvelerde genellikle farklı ürünler hazırlarken kahve öncesi, filtre kahve öncesi ya da cold brew demlerken içerisine e, farklı lezzetler vermek isteyenler tarafından kullanılıyor. Şu anda e, çok fazla revaçta olmayan bir şey, bir ürün değil ama yavaş yavaş e, üçüncü nesil kahvecilerin yaygınlaştığı gibi bu ürünümüz de yaygınlaşacaktır.
Vallahi çok güzel. Ben burada en çok şu öğütücüden ve şundan mesela almak isterim. Ee, nerede varsa çok güzel. Ee, şu buzlu kahveyi siz de yapın. Buz e, şeyse. Ee, kahveleri, o ambalajın nerede?
Hı.
Bir dakika. O e, bir şey var mı üstünde bir marka falan?
Yok, marka falan yok.
Yani şu çok önemli diyor ambalajlar. Hani böyle ambalajlarda kahvelerinizi.
Böyle ambalajın yanı sıra muhakkak valf olması gerekiyor. İçindeki kahvenin içindeki o karbondioksit dışarı atıp dışarıdan hiçbir şekilde içeriye bir hava almaması gerekiyor.
Yani kahvemizi alıp hemen hızla kapatacağız değil mi?
Tabii hızla kapatacağız ve ihtiyacımız kadar. Lütfen fazla kahve almayalım. İhtiyacımız kadar alalım.
Ay Gülay, kavanoza koymayalım bundan sonra bak.
Ve kahveyi mesela görüyorum öğütüp dolaba koyuyorlar. Kahve dolapta koyulursa nemlenir, aroması uçar, bayatlar.
Katiyen olmaz. Kahveyi dolaba koymayın.
İhtiyacımız kadar alıp küçük el değirmenimizle beraber çok tüketiyorsak çantamızda gezdirelim.
Evet. Bu bilgiler çok güzel. Peki e, son bir şey soruyorum. Çok kısacık bir şey söyleyin. E, iyi bir Türk kahvesi yap, yapmak için o, o karıştırmayı yapmalı mıyız hep?
Türk kahvesinde e, bakır olarak mı, elektrikli cezvelerde mi?
Elektrikli cezvede.
Elektrikli cezvelerde zaten kendilerine bizim e, Türk insanımız çok açtı elektrikli cezvede. Kahvemizi koyduktan sonra tahta kaşıkla bir sefer karıştırıp bıraksınlar.
Bırakacağız.
Köpürmeye başladığı zaman alıp paylaştırma yapıp daha sonra ikinci paylaştırmada kahvemizin köpüğünü elde edecekler.
Peki Türk Türk Türkler, benim annem de yapardı. Bunun içine iki tane kesme şeker e, koymayalım mı?
Hiçbir, hayır hayır. Koymayalım, ihtiyacımız kadar alınca ve bayat kahve hiçbir şekilde köpürmez.
Az az almak lazım. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Neydi barista? Yani bir uzmandan, bir kahve barmeninden ki çok önemli. Ee, çok güzel bilgiler aldık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sizi de bekleriz.
Başarılar diliyorum. Ama bence yaptığınız e, bugünü en taçlandıran şey gençleri alıp yetiştirip hayata kazandırmanız. Bu başımın tacı. Süper.
Teşekkür ederim.
Süpersiniz. Harika. Ee, bir pastacı hanımefendi de gençleri almış.
Çok güzel.
Haberlerde izledim. Hatta Ece ile konuştuk. Ee, sonra bir araya geleceğiz burada.
Hı hı, hı hı.
Onlardan bir söz aldık galiba.
Ee, gençleri almış pastacılık öğ- nasıl mutlular. Annesi babasıyla röportaj yapmışlar, anneleriyle babalarıyla.
Çok güzel.
O kadar güzel ki.
Çok güzel. Şimdi bu Yunus'un anlattığı projeye ben de dahil oluyorum yakında.
Süpersiniz.
Ee, ben de aynı şekilde özellikle ekmek ürünleri, kurabiyeler vesaire alanında e, gönüllü olarak eğitim vermeye başlayacağım.
Süper.
Çocukları yetiştireceğiz.
Evet.